Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz hoş geldiniz. Hacer'le Tarot kanalımda arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı için tarot açılımları yapıyorum. Genel iş, kariyer ve aşk olarak. Sevgili İkizler Burcu, yükselen Burcu, İkizler Burcu olanlar. Bakalım kartlar iki bin yirmi beş yılı için sizlere neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bununla birlikte videomun sonunda Hacer'le Kahve Falı kanalımda burçların iki bin yirmi beş yılı için kahve falları mevcut. Dinleyebilirsiniz. Evet. Bakalım sevgili ikizler, genel olarak açılım yapalım. Kartlar iki bin yirmi beş yılı için sizlere neler söyleyecek? Hemen kartlarımı açıyorum ve yorumlamaya başlıyorum. Sevgili İkizler Burcu, yükselen Burcu İkizler olanlar, sizler için iki bin yirmi beş yılında güzel haberler mevcut. Evet, beklediğin haberleri alacaksın ve birçok konuda olduğu gibi temkinli davranacaksın. Hissiyatlı bir insansın. Hissiyatlarını en güzel şekilde değerlendireceksin. Bu arada anlaşamaz ya da sıkıntılı olur, işimle, kariyerim, kariyerimle, hayatımla ilgili dediğim bir konuda e, Kılıç Prensi kartım sana diyor ki merak etme, uzlaşmaya gideceksin. Bu arada atanma, iş, kariyer konularında birilerinden yardım, destek göreceğini söyler Kılıç Prensi kartım. Evet, Kılıç Dokuzlusu kartımda der ki yorulmuşsun aşk, sevgi olarak iki bin yirmi beş yılında bu bir süre daha devam edebilir. Üzülüp ağladığın, bulandığın, tatsız haberler aldığın, o senin yakını bırakmayan hastalıklı bir süreç, aşk, sevgi olarak ya da seni derinden etkileyen bir olay için bu süre bir daha, bir dönem daha devam edebilir. Sen şüphelerinde her zaman haklı çıkmışsın. Aslında onun verdiği yorucu, onun verdiği bunalımlı bir süreç var. Derin sıkıntılardan, acılardan bir an önce sıyrılman lazım. Çünkü bu yılı öyle ya da böyle atlatacaksın ve kendine zehir etmemelisin. Uzun zamandır beklediğin planlar iki bin yirmi beş yılında sana olumlu sonuç verecek sevgili İkizler Burcu. Hissiyatlarına güven ve karşılığını alacaksın. İyimser ol, iyimserlikler göreceksin. Mutlu olacağın güzel aşk, sevgi, ilişkiler istiyorsan bunun için güzel vakit geliyor. Yıldız kartım diyor ki başarıya götürecek bir şansı elde edip ilhamla ilerleyeceksin. Kendine güven, cömert ol, ilerle. Önemli adımlar atıp iyi şanslarla devam edeceksin. İşinde, kariyerinde, kazancında, aşkında birçok konuda mutluluğun söz konusu. Bununla birlikte gelelim Diğer kartıma. Diğer kartım ise değnek onlusu. Değnek onlusu aynı görselde gördüğün gibi üzerine o kadar fazla sorumluluk almış ki yüklenmiş yüklenmiş. iki bin yirmi beş yılında da kendine bu kadar yüklenme, silkelen gel. Önünü yani görmek istiyorsun. Evet anlıyorum, temkinli olup adımlarını sağlam atmak istiyorsun. Lakin iyi bir dönem, iyi bir süreç istiyorsan hayır demeyi bilmen lazım. Üzerindeki yükü atman lazım. Ayrılıklar yaşamış, insanlarla yollarını ayırmış, bunalmış olabilirsin. Gayet normal. Kalbinde yorulmuş, kafanda yorulmuş. Ama inançlarına güven. Sabit fikirli ya da takıntılı bir hal bürünebilirsin. Yani yanlış oldu, iyi gitmiyor, bak olmayacak diye düşündüğün şeylerden sıyrılıp çıkacaksın. Lakin e, iki bin yirmi beş yılında çok fazla aceleci davranabilirsin. E, Kılıç Şövalyesi kartım diyor ki hadi zamanla yarışır haldeyim, bir şeyler çarçabuk olsun istiyorum dersin diyor. O yüzden dikkatli olup çevik olman lazım, iyimser olman lazım ki net bilgiler alasın. Zorlu bir mücadele, evet zorlu bir dönem geliyor. Ama bu tamamen zor değil. İnişlerin çıkışların olduğu bir seneden bahsediyorum. Ama şanslarını değerlendirdiğinde kart sana diyor ki kazanan sen olacaksın. Ve <laughs> sen tabii ki e, ruhsal olarak ani çöküşlere ve bunalımlara girme eğiliminde bulunabilirsin. Hayallerim var ama lütfen hayallerde kalmasın diyor Kupa Yedilisi kartım. Sorumluluklarını unutup uç noktalarda yaşamamalısın. Çünkü hayal dünyanı plana dönüştürdüğünde mutlu olursun. Hayal dünyan hayal şeklinde kaldığında sana getireceği aa, üzüntü ya da ne diyeyim hayal kırıklığı olabilir. O yüzden dikkatli olman gerekiyor. Birçok alternatifi önlemini e, önüne koymalısın. Olanakları, sınırları aşmak istiyorsun. Dediğim gibi hayal kırıklığından, bir şeylerin geç olmasından çok fazla korkuyorsun. Ki sana açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Kılıç ası kartım diyor ki lütfen korkma. Verilmiş fırsatları değerlendir. Bu yıl gergin zamanlarda orta yolu bulacaksın. Kutsal adalete inan, otoriteye inan ve güven. Zihnini berraklaştır, ferahlat. Sana negatif enerji verip seni zorlayan insanlardan uzaklaş. iki bin yirmi beş yılının senin yılın olmasını istiyorsan rakiplerini geride bırakacağını bil. Kendini, ilk önce kendin, daha sonra diğerleri. Şüphelerinden sıyrıl. Aşk, sevgi istiyorsan engeller kalkacak. Sıkıntılı, problemli süreçleri aşacaksın sevgili ikizler burcum. Genel olarak iki bin yirmi beş yılı açılımım bu kadardı. Diğer kartlarımı alıp bakalım iki bin yirmi beş yılında işinle, kariyerinle ilgili seni neler bekliyor?
Sevgili ikizler, yükselen burcu ikizler olanlar. İş, kariyer olarak işini severek yapmayı tercih ediyorsun. Sevmediğin bir işte, bir kariyerde bulunmak sana göre değil. Evet, bir şeyleri merak edip o işte yoğunlaşacak karakterdesin. Sosyal, etnik olarak ve e, etkinlik olarak üst noktada olacaksın bu yıl. Sezgilerini dinle ve sabırlı ol. İstediklerine ulaşmak için güzel fırsatlar var ama harekete geçmeden önce baş rahibe kartım diyor ki ne istediğini dikkate al. Böyle haydi huydu olsun da nasıl olursa değil. Gitmek istediğin yolu net bir şekilde belirle. Ee, iş ilişkilerinde kesinlikle yeni seviyelere e, çıkacaksın. Kariyerinde yükselmek istiyorsan yükseleceksin. Ortaklıklar yapmak istiyorsan yapacaksın. Empati kurup sabırlı olduğunda zaten isteğine bu yıl ulaşacaksın. Evet, bunlar zor. Hava omuz kartım diyor ki değişimi kabul et. Zorlu bir yol olduğunun farkındasın ama bu yola gireceksin. Lakin sen aynı kalıptan sıyrılmak için bir karar alman lazım. Yani konfor alanından çıkmalısın ki rahat edesin. Kendine geleceksin. Yeni ortaklıklar, yeni kontratlar, imzalar, ilerlemeler söz konusu. Bununla birlikte her zaman bir işi yaptıktan sonra da tekrar kontrol etmekten çekinme. Gözden geçirip bir şeyleri ortaya koyduğunda gerçekleri değerlendireceksin. Yeni bir yönü de tercih edebilirsin. Kendine iş, kariyer olarak çeki düzen ver, bir geri çekil, zamana bırak. Kendi içinde çözemediğin bütün olayları bir an önce masaya yatır ki e, neyi doğru, neyi eğri yaptığını göreceksin. Bu yıl ortaklıklarda önce kendine, daha sonra karşındakine güvenmeni tavsiye ederim. Gelelim aşk, sevgi olarak. Bakalım bu yıl seni neler bekliyor sevgili ikizler. Sevgili ikizler burcu, yükselen burcu ikizler olanlar, annelik ya da babalık içgüdün yüksek, e, olgun bir insansın ve şefkati orta plana getireceksin. Aşk ve sevgi olarak da kesinlikle şefkat senin için önemli, sorumluluklar senin için önemli. Sen köklü sağlam ilişkiler insanısın. Yeteri kadar saçma sapan ilişki, aşk, sevgi, evliliklerde bulunmuşsun. Artık sağlıklı ve huzurlu bir ilişki isteyip temelini sağlam atmak istiyorsun bu yıl. İyileşme yılın bu senin. Ruhsal olarak şifalanacaksın. Kalpten yaraların şifa bulacak, sarılacak. Ben çaresiz kaldım, birçok konuda yoruldum, çıkmaza girdim dediğin konularda artık şifa bulacaksın.
Duvarlara çarpıp yıkılmışsın, yolunu kaybetmişsin ama gerçekleri de görmüşsün be. Hani artık iki bin yirmi beş yılında da bu benim arkadaşım diye değil de yani arkadaş da ben çok güvenmiyorum. İlişkim başladı ya da işte ilişkim ilerliyor ama yine de bir kıt güvensizliğim var diyeceğim bir yıl. Dikkatli ol çünkü hakikatleri göreceksin. Kendin de evet bu yıl bir şeyleri saklayabilirsin. Nasıl yani diyeceksin. Gerçek yüzünü göstermek istemeyebilirsin. Herkes seni mutlu sanabilir ama aslında içinde verdiğin savaştan sen haberdar olabilirsin. Gayet normal. Mutsuz gibi görünmek e, değil, mutlu gibi görünmek senin için bir maske diyeyim sana bu yıl. Mutlu olmayı istiyorsun ama merak etme, kapılar açılacak ve gerçek mutluluğu arzuladığın için bu enerjiyi kendine doğru çekeceksin. Kendini mutlu ettiğinde mutluluk sana doğru gelecek. Lakin iki taraflı bir aşk, sevgi olarak çabalamanın gerektiğini söylüyor çaba kartım. Çünkü tek taraflı bir ilişki ilişki olmaz. İnançların uğruna sen mücadele ediyorsun ama mümkün mertebe bu yıl sen bir adım attığında lütfen bir adım gelmesini bekle. Çünkü yeteri kadar sana adım atana koşmuşsun. Aşk ve sevgi olarak birazcık da karşı tarafın çabalayacağı bir yıl olsun. Evet sevgili dostlarım, sizler için tarot açılımım iki bin yirmi beş yılı için bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bu arada Hacer'le Kahve Falı kanalımda burçların iki bin yirmi beş yılı için kahve falları mevcut. E, elimden geldiğince iki bin yirmi dört yılında sizlere videolar çekmeyi e, çalıştım. Benimle birlikteydiniz, beni desteklediniz. iki bin yirmi beş yılında da sizleri yanımda görmeyi çok isterim arkadaşlar. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Bu yıl size sağlık, mutluluk, huzur, neyi istiyorsanız hayatınıza şak diye onu getirsin. Ee, her şeyden, kötülükten, e, sıkıntılı insanlardan uzak olacağınız, huzuru, mutluluğu, sağlığı bulacağınız bir yıl olsun. İyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Musmutlu yıllara. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız, unutmayın.